Kazanamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Daireden son çıkan kazanır oynuyoruz. Oley! Zıpla zıpla zıpla. Ha zıplasın oğlum. Niye zıplamıyorsun? Hadi gel. 2 saatte zıplamıyorsun. Gel şuraya.
Hadi gel girek.
Hadi gel buradan.
Ben de girdim.
Selam.
Selam.
Selam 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 selam. Ur selam.
Zıpla zıpla zıpla.
Çıkarsam onu. Oğlum çok az kişi kaldık lan. 8 kişi kalmışız. Çıkma sakın. Şu kapıya basma tamam.
46 param var.
Aa, benim 52.
Sen çünkü bir kere oynadın.
Para aldım mı?
Aldın mı?
He, aldım mı?
Aldın mı?
Aldım mı işte?
Aldın mı?
Almadım. Yani. Çünkü alamadım. Ana da zaten bilerekten daireden çıktım.
Ne?
Anda da zaten bilerekten daireden çıktım.
Evet. O ne zaman girecek ya bu?
Ne bileyim ben. Burada girmiyor çünkü.
Ne?
10 dakika içinde doluyor. Sesli sohbet yok. Geç. Gecikebilir. Ha. 10 dakikaya falan belki gireriz. 10 dakikaya girecekmişiz. Gel o zaman buradan.
Sen buradan mı girdin?
Gel yok yok. Yeşil yere. Gel burada 10 dakika bekliyoruz ya. Gel şuraya.
Yeşil.
Hı hı yeşile.
Gel yeşil. Sen yeşile gitmiştin değil mi? Hadi ben girdim.
Hı hı gel. Ben girdim.
Gel şuraya çıkalım.
Hadi gel tırmanalım ve parkuru.
Oğlum biz parkur neden yapmıyoruz? Mal mıyız?
Evet işte parkur yapıyoruz. Aha ışınlandık.
Ama girdim.
Evet.
Ama tam zamanda yeşil yere girmiş. Değil mi?
Yo. Yine bizi ışınlayabiliyor. Birkaç saniyecik beklememiz lazım.
Ha geldi.
Hı, geldik merhaba. Gelsene yanıma. Gel şimdi bunların üstüne çıkacağız ha? Ve şimdi onun üzerine çıkacağız gel. Bunun üzerine çıkıyoruz. Aha para var toplayalım.
Tam üstüne çıktım.
Tamam.
Bana silah geldi.
Tabanca bende de var.
He, sadece nutları ölünce kendim.
Nubları öleceğiz nubları. Para para. Para para para.
Bunlar da ki nutlar. Nut yok.
Alalım hayır.
E gitti silah.
Ay evet. Aa, nublar geldi herhalde. Aa, nublar geldi herhalde.
Nerede lan? Aa, birbirimizden savaşacağız.
Ben tuvalete girdim.
Nasıl?
Nasıl girdim lan ben?
He, girebiliyorsun oğlum. Bak ben şimdi buna sıkacağım. Aa, para aldım. Çıktım. Dur şöyle. Girelim.
Ben yukarıda duruyorum. Oğlum sen neredesin?
Allah. Ben de yukarıda duruyorum.
Bak zıplıyorum. Zıpla sen de. Görün.
Bak zıplıyorum.
Tamam gördüm.
Canım azaldı lan. Yemek lazım bana. Ha, doluyor.
Ne?
Doldu tamam. Yok bir şey.
Nerede yemek yiyorsun?
Para alıyorum para. Benim 64 liram var.
Benim de 57.
Dolar lirası. Oo, az. Tamam mı?
Ne yapıyoruz biz?
Daireden çıkmamaya çalışacağız şimdi. Allah şunu alayım, şunu al aldım. O içelim. Oh, bitmedi herhalde. Tamam bırakalım lan oğlum, ağzından çıkmıyor şurada. Lan çıksana. Tamam bırakın. Allah, kimler geldi? Aha, hamburgerimizi alalım. Hamburgerimizi aldık aldık aldık.
Hamburgerim var zaten. Zombiler gelin buraya. Zombiler zombiler. Gelin lan buraya zombiler.
Allah, zombileri mi öldürüyoruz ha?
O zombileri öldür.
Ama ben hiçbir şey yapmadım ki. <laughs> Siz savaşın. <laughs> Ben yapmayacağım bir şey. <laughs> O Mbappe. Bu ses ne lan? Hı, işte para para para. Para bizde. Şöhret bizde. Sizde ne var? Aynı söyle. Aa, para. Para al al al.
Gel oğlum.
Alamıyorum.
Paralara dal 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 dal.
Aha aldım. Lan alamadım. Lan seni de öldüreceğim lan, gel lan buraya. Gel lan, öldüreceğim sana. Aa, kılıç çıktı.
O bir evet ya kılıç gitti. Ah.
Hadi gidiyorum şimdi. Hamburger alacağım. Aa, yataklar. Yataklara bindim.
Alınmıyor ama.
Ya uyu lan, uyu uyu. Bir tane yatakta uyu ha.
Uyudum. Oğlum ben nasıl elimden hamburgeri bırakıyorum? Dur. Sabah olsun.
Bir türlü sabah olmadı ya. Lan bu ne? Oha. Aa, sabah oldu.
Nasıl yiyor?
Lan oğlum sen boş ver bırakmayı. Allah oha.
Yemek nasıl?
Lan su doluyor, su doluyor, su. Merdivenleri çık. Aa, ben elendim.
Ya da elenmeyeyim. Ben çıktım.
Sen de ölmen lazım ya. Memoş. Sen de ölmen lazım.
Ölemem ama.
Ölmen lazım ama. Beraber tekrar oynayacağız.
Uçuyorum.
Şşt, beraber tekrar oynayacağız beraber.
Dur.
Anlamıyor ya.
Ya uçuyorum.
Arkadaşlar bu nasıl emi? Le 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 le. Letonini. Bu ne lan? Dode. Dode. Ne alaka? Dode. S.
Ne?
ASMR mi?
Yemek
Intel. Hadi gelsene oğlum, ölmen lazım senin.
Çiç.
Ölmen lazım, ölmen. Ali. Aliş. Ölmen lazım. Alo, kime diyorum acaba ya? Oğlum ben kime diyorum?
Hayır ya, bunu kazanmam lazım.
Ya ben sanki kazanabileceğim.
Tamam ya. Senin kaç liran var?
Ha?
Kaç?
Senin?
71.
Benim 72. Hadi gel.
Tamam dur biraz daha.
Gel ya. Ya oğlum gelsene ya.
Bir tane daha ver.
Hayır ya, gel şuraya. Gelsene ya.
Tuvalete girdim.
Vallahi ben başlıyorum.
İyi tamam.
Ölmen lazım ha.
Ölmeye gidiyorum.
Çıktım bak. Hadi koş ya, başlayacak şimdi, koş.
Öldüm.
Yeşil yere git.
Öldüm.
Tamam, lobiye dön.
Yeşil yer.
Ver. Ver.
Yeşil yere gidiyorum.
Lobiye dön. Al.
Şu yeşillere git. Yeşillere git hızlı.
Yeşile geliyorum.
Gittin mi?
Geliyorum işte.
Ha gördüm bak burası gel.
Gir. Gir.
Girdim. Son bir saniyeler.
Tamam gel parkur.
Parkur yapabilirsek. Allah.
Ay ben de üçüncüde düştüm.
4 saniye. Aa bitti. Kar oldu. Hı. Hı. Evet şunların üstüne çıkalım. Aha ilkim.
Ya bunun
Bunlar.
39 kişi var.
Evet. Abi bir tanesi ölmüş.
Lan buraya gel buraya.
Niye?
Tuvaletin üstüne gel.
Geldim. Geldim geldim. Ha. Son anda geldim ha.
Ben de buradayım, zıpla. Zıpla.
Ben de zıplıyorum bak. Aha zıpladım.
Ben çadır koyabiliyorum, sen?
Senin çadırın mı var?
Hı, var.
Bak bende de var.
Hani neredesin? Neredesin?
Bak benim çadırım burada.
Hı?
Bak yeşil. Bana.
Yeşil mi?
Yeşil. Ne var?
Göster.
Gelirsen görürsün kardeşim.
Nasıl renk yaptın?
Renk yapabiliyoruz ki. Hı.
Ben de şuraya koydum.
Ben de.
Benim de yeşil çadırım var.
Ben şimdi çadırımı boyayacağım.
Benim burada.
Çadırımı boyamak istiyorum ama boyamıyorum.
Bak burada benim.
Hani?
Bak zıplıyorum tepesindeyim.
Hı. Hı, kardeşim.
Ne oldu lan?
Bir şey düştü.
Herkes öldü.
Yok sen öldün mü?
Hı.
Nasıl öldün?
Ama ben giremiyorum. Ben dışarıdaydım.
O zaman ben de geliyorum. Oha bir tane adam ev koymuş.
Ben de çıktım. Lobiye dön. Ver. <laughs> Oğlum bir türlü ölmesek. Kafana demir düştü çünkü.
Benim de kafama demir.
Benim düşmedi ama. Kurtuldum ben.
Yerde.
Hadi yeşil yere git.
Yeşile. Gidiyorum.
Gitme ben. Niye gidiyorsun? Niye gidiyorsun?
İlk ben geldim senden önce. Yeşil.
Ben de geldim.
Ben buraya gidiyorum. Parkur yap.
Ben gittim bile. Ben yapıyorum bile.
Oğlum sen neredesin parkur?
En sonunda bitirdim çünkü. Bitirdim. Oğlum bu ne lan? Lan bende daha girmedi ha. Oha lan. <laughs> İpince ama uzun.
Hadi be kardeşim geç be geç.
Ama geçemiyoruz işte.
Evet. 30 kişi var.
Bu sefer niye bu kadar az oldu bilmiyorum.
A sopam. Ha.
Aha şimdi bunlarla birbirimizi öldürüyoruz. Bak birbirimizi öldürmeyeceğiz ha. Gel lan buraya, gel lan buraya.
İkimiz bizden birbirimizi öldüreceğiz. Öldüm ben.
Hayır Mimos ne yapıyorsun ya? Aha sopalar gitti. Vallahi artık ben kimseyle oynamıyorum ya. Hep ölüyoruz, hep ölüyorsa. Ben bir kere öldüm, sen iki kere.
Parkur. Parkur mu? Ne parkur?
Aa parkur var, parkur.
Öldün mü sen?
Yo parkur var.
Hı. Onun çizgiye bir değmemeye izin
Evet. Hayır. Oha sopalar düşüyor. Oha soğuk oldum. Soğuk oldum oley. He onun en üstüne çıkıp o sopalar bize gelmiyor yani. Öyle. Ben parkurun en sonuna çıkıyorum.
İzliyorum.
Beni mi?
Seni izleyeceğim pardon.
Hayır. Koş koş koş. Aha sular var. Su, su al. Şişe. Az şişeleri ne yapacağız?
Aferin bu.
Herhalde bunu götümüze sokacağız.
Öldün mü sen?
Yo.
Ölmedin.
Evet.
E bu ki?
Hep bazıları benim karakterim yapıyor.
Memoş bak.
Gördün mü?
Bak ben buradayım. Tam karşındayım. Bak buradayım lan. Karşındayım, görmüyor musun? Kör müsün?
Nerede?
Hı. Oo, param 119'a çıktı.
Aa, seni izliyorum ben.
Bir tane kaldı. Bu ne? Bu ne şimdi? Şu paraları toplayalım. Şunu da toplayalım.
Suları al, suları. Susarsın.
O şişe. Herhalde onu birisinin götüne sokacağız.
Yes. Ben seni izliyorum.
Bunu ne yapacağım şimdi? Ha, bundan ne yapacağım?
Tuvalet sizi.
Oha, bu ne? Yemekmiş lan. Alayım bir tane daha, bir tane daha alayım, yeriz. Güzel. Paraları alalım. Oha. Yam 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 yam.
Parkur neden yapmıyor?
Aa, bak şarkı burada. <laughs>
Parkur yapsana.
Yapıyorum.
İzleyeceğim ben.
Oha ne kadar güzel. Ne kadar güzel lan. Parkur. Oha. Hayır ya. Şöyle. Ananı su. Şöyle. Aha.
Çıksana hadi. Oynayacağız ya.
Oğlum. Şimdi ikide bir ölmesem mi? Dur tamam çıksam ya. Çıktım hadi lobiye dön.
Ben de.
Ben de ölmedim hadi. Bak bir de ölmek yok ya. Nasıl öldüysen öldürdüler seni. Vay yazık sana.
İlk bu arada ben yeşile geldim.
Ben de girdim oğlum.
Ben şimdi.
Ben de şimdi girdim. Hatta ben daha da önceden girdim. Biraz daha önceden girdim. Parkuru bitirmeye gidiyorum. Parkuru bitirmiyorum. Yani yanlıştan başlıyormuşum ya. Yes.
Ben valla tuvalete giriyorum.
Oha. Tuvaletin mi geldi lan senin?
Tuvalete gireceğim belki koru.
Gel şu en üstte ya. Deli misin oğlum?
Oo, burada havuz var. Oğlum dışarıda havuz var lan. Oğlum. Aa, basketbol oynayacağız herhalde. Oha, basketbol oynayacağız. Aa, düştüm.
Oğlum nereden aldınız topları?
Ne bileyim. Herhalde en üstte çıkınca.
Ha?
Yok bir şey.
Ben de en üstte çıkıyorum.
Ha, ben senden önce çıkıyorum.
Geçtim ki.
En üstte.
Ben seni. Bunlar ne yapacağız biz?
Onu top alamıyorum.
Atladım. Havuza atlıyorum.
He, oraya atlayacağız. Atladım. Bak bitirdim.
Ben bir daha git.
Benim param senden daha da fazla.
Benim 106.
Az.
Al.
155. Senden 150 katlar. Oha, televizyon çıktı lan buraya. Lan televizyon çıktı oğlum.
Ben tuvalete girdim.
<laughs> Lan burada televizyon var, televizyon. Oğlum arabaya bak lan. Oy oy Allah düştü. Ana. Oha. Lan bu ne? GTA 5 he. Aa, siyah reklam oldu.
Ne GTA?
Ne GTA 5? Aa bak. Oğlum ben bunu çok seviyorum lan.
Ne?
Lan gelsene, burada televizyon var, televizyon.
Nerede?
Gelmiyorum ki.
O koca yuvarlak ekran. Bu.
Yuvarlak ki ha. Ha neredesin? Ha, evet. Bak televizyon. Ne kadar güzel değil mi? <laughs>
Lan oğlum bu televizyon değil lan.
Ne?
Ben çıkıyorum.
Niye? Niye çıkıyor? Ha, niye? Niye ama vardı? Bitir.
Çıkmıyor.
Bitirdi bitir.
Para gördüm para.
Hayır. Yarabbim. Yarabbim sen bana sabır ver, sabır. Bu çocuk deli. Vallahi deli. O zaman çık.
Çıkmıyor.
Tamam ben çıkmayacağım o zaman. Oha, çadır şeyleri de varmış.
Ne?
Lan çadırın şeyleri de varmış. Sen anlamazsın. Ha, tam da böyle koyacağım şimdi. Hep böyle koyacağım. Ama bunu koymayacağım. Şöyle bunu çekelim. Bu değil.
Hadi direkt şöyle koyacağım. Güzel izleyeyim ya. Şu paraya bak. Aha.
Ben şuraya koydum çadır.
Ha.
Allah. Aa. Yaptım ben.
Ha? Neden? Aha bomba. Bomba. Ne lan?
Nerede bomba bu?
Bomba burada. Gel lan buraya, gelin lan. Gelin lan.
Ben
Hak ettiysem eyvallah. Aa güzel burada. Sadece bunu yapsın. Aa. Çadır da güzelmiş ha.
ayrı tutuluyoruz.
Ha?
Ayrı tutuluyoruz. Aman kaç. Kaç.
Ne oldu?
Kaç kaç. Bundan kaç, bu geliyor. Kaç. Ben de. Şöyle. Tam gitti.
Çadırı nasıl yapıyorum?
Alarm. Ne alarmı?
Ne bileyim ben. Oha. Aa para kasmanın yolunu buldum.
He?
Ha yok yanlış yaptım. Allah alan daralıyor, alan daralıyor.
Ben çiftliğin üstüne çıktım.
Bir şey diyeceğim. Yuvarlak daraldı daire.
Hı.
Ha daraldı.
Muz geldi.
Aha muz kabı. Bunu bir yere bırakacaksın ve birisi kayacak.
Evet.
Bak mesela. <laughs> Ha bak kaydı lan.
Aa, ben de kaydım.
Bak bunu koydum mu bak kaydım. Ana. Her yere muz kabuğu yapalım. Ama kaymamak halinde.
Ben de bitti.
Kaymayacağız. Ha, gitti mi? Yok gitmedi. Ha gitmiş. Yanlış şey yapıyormuş.
Bitti.
Oğlum televizyon çok güzel ya. Böyle çıkacaksın. Ana. Lan. Aa benim tuvaletim gelmiş.
Nereden biliyorsun?
O yüzden öldüm.
Ne?
Benim tuvaletim gelmiş, o yüzden öldüm.
Ben de girdim. Benim de tuvaletim gelmiş. Tuvalete girdim. Çıktım.
Niye? Oha dışarıda para düşüyor. Renk yeşil.
Ben burada havada kalayım.
Renk yeşil. Ben de geliyorum ha.
Oğlum. Lan sen de çık bari videoyu bitirelim.
Tam çıkmaya
Çıkma derken yani daireden çık.
çıktım.
Daireyi dolaş bir seni göreceğim. Oha yeşil ışık kırmızı ışık.
Lan sen çıkmadın mı daireden?
Tamam.
Ben de çıktım daireden. Hatta oyundan çıktım.
Tamam o zaman. Oğlum bu niye dönmüyor? Gel. Dön. Sen.
İlk ben geldim bu arada zaten.
Ya çünkü sen benden önce lobiye girdin. Neredesin? Yeşil alana girme.
Girdim ama.
Girmesen o zaman.
Videoyu kapatıp
Neyse sen gel yeşil alandan çık.
Yeşil hatta girdi.
Lan o zaman kendini öldür.
Tamam. Öldürmeye gidiyor. Okuma Koçi geldi ya.
Öldün mü? Gel o zaman. Ya lan neredesin oğlum? Gelmiyorsun 2 saattir.
Ama ben yeşile gidiyorum.
Ya gel şuraya gel, yeşile girme.
Girmedim daha. Mavi değil misin?
Ya sen girdin maviye.
Ne? Girmedim maviye.
O zaman hiçbirine girme, tamam mı?
Hiçbirine. O mavi meşaleye gel.
Mavi meşale diyeyim.
Ben buraya gel bak.
Nereye?
Mavi.
Ha, bize ayrı oyunları atmış. Neyse sen orada ben burada videoyu bitireceğiz o zaman.
Tamam. Videoyu kapat.
Evet, videomuzun sonuna geliyoruz.